Merhaba arkadaşlar, MyKings Game'e hoş geldiniz, ben Mertcan. Bir dakika, şu videoyu ben bir durdurayım. Senin gibi. Heh, tamam geldi. Açıldı. Başlamıyordu da kaydı. Devam ettir dedim. Ya siktirin gidin ya. Ta buradan devam ettiriyorum. Niye buradan devam ettiriyorum? Düşeceksin düşeceksin, arkana bak ha. Vallahi bu. Aa, yok oldu. Ne oluyor lan? Şimdi 10. bölümü çeviriyorum. Bu sırada video çekiyorum. Ben Almanya'dan izliyorum. Abi hiç bunlarla uğraşmayacağım ya. Direkt tüyeceğim. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç anasını. Siktir lan. Git, git Azet'e öl. Lan oğlum.
Seems like the vegetation has taken its toll on this part of the tower. It's completely overgrown.
Sus bir dakika dur. Bir dakika ben konuşacağım. Dur. Belanızı benden bulmayın lan. Tamam, devam et. Nereden ya? Nereden ya? Nasıl geliyor? Lan git. Yok. Bende yok ondan. Lan gidin lan.
Run while escape is still an option.
Bak diyor koş vallahi diyor, yoksa öldürürüm diyor. Run valla dedi ya. He vurursun. Asist mi? Dur dur dur, bekleyin bir dakika dur. Aman bakmayayım sizin ya. Bir siktir git. Amanı sikeyim. Bak küfür etmeyecektim güya. Bu bölüm güya küfür etmeyeceğim, tamam. Etmiyorum lan. Hı. Ya am. Şer. Dolma iç. İç iç su iç. Bol bol su iç. Heh, yine başladı o müzik. Hiç şaşırmadım. Ha, buraya da gelme. Yuh, buraya da geliyor. Biz Atatürk'e öl lan. Hani şuradan şuraya zıpla. Ha. Gölgemden korkuyorum anasını satayım. Nereden ya? Öf, yine bulamıyoruz ya. Ha tamam dur. Dur dur. O nasıl gitti lan öyle yan yan? Çık çık. Şöyle bir tane. Ha siktir. Ha tamam. Ay iyi küfür ettim. Olur olur bir anda bırak. Aa, sikeyim. Ver geriye. Tamamdır. Nereden? Nereden? Ha buradan da. Hı, müzik geçti.
<clears throat> Bu müzik de güzelmiş lan. Ben müziğin linkini bulayım hele YouTube'da. Bakın şimdi. Bak ben uçabiliyorum ya tabi. Hepsini öldüreceğim. Ölü. Tüh. Allah belanı versin. Bak bu küfüre girmez, bu beddua. O sayılmaz. Ya, o saydamlar niye hiçbir bok yapmıyorlar? Bu da küfüre girmez. Sonuçta bunu herkes kullanıyor gün içinde. Oh. Oh. Dur dur bekle dur bak şimdi. Bak bir anlaşma yapalım. Ben şu bıçağı alayım gideyim. Kılıç o kılıç. Ne bıçağı?
Exquisite. I commend you.
Dur dur olmadı. Ananı ananı. Şey. Ne diyor? Aa aldım gidiyorum. Çık git lan. Donat alan mı? Oha kim vurdu la bana öyle? Biri bir vurdu var ya. Oh can nasıl gitti? Bu müzik de susmadı ya. Sırf copyright yiyelim de seriye böyle cezalar gelsin diye müziği açık bıraktım. Allah yoksa müziği kapatacaktım. Lan ben bu oyunu zaten müzikleri için yükledim. Bir de müziği kapatırsam öyle hiç güzel olmaz. Şimdi bir dakika. Ne yapıyorduk? Burada tutuyorduk. Şerefsiz. Bak, bu da küfür değil. Bak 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 dur. Burada var ya çok sakin oynamam lazım. Dur. Git ucuna kadar git. Heh, oh be. Rahatladım. Üf gölgeye bak. Eller. O ses nereden geliyor ya? Kesin o makinalardan var ha. Hiç iyi sesler değil yalnız bunlar. Zıpla geri gel. Oo tuttu tuttu. Lan ne güneş vuruyor odaya. Pencere anasını. Ne yapacağız? Heh. Nasıl ağaç ya? Şimdi ben korkuyorum. He tamam, C'ye basıp bırak tamam. Oh.
Nereye doğru? Buraya doğru atla. Dur oraya. Heh. Zıpla abi. Zıpla abi. Zıpla zıplasana la. Zıpla şuraya doğru zıpla. Bunda otomatik kontrol etme yok mu ya kendini? Ha ilk kayıt yeri, oh be. İç iç. Kana kana iç. Keşke şu kayıt yerlerinde aynı zamanda kumlar da olsa ya. Ne müthiş su. Şifalı su. Aa ok tuşlarla kontrol ediyormuş. Bu ne ya? Nere la burası? Yuh. Mekana ne yaptınız lan? Evet, oraya geliyoruz ama. Ha, ne oluyor? Geldik tamam. Bir dakika geldik. Evet. Geldik. İçeri girdik. Yaş. Ya hiç aksiyona girmek istemiyorum biliyorsunuz mu? Allah. Ninjaları hiç sevmiyorum. Öldü. Öl. Come on. Evet. Al bakalım. Ne yapıyorum ben? Öyle salak salak şeyler diyor. Aa aşağı. Düşsem ölmezmişim ha. Heh. Tut. Zaten aşağı düşmemiz gerekmiş. Ya ağaçtan olanı filan çalsan oyun içinde. Buradan buraya atlar mı lan? Atlar değil mi lan? Atladı oh be. Of. Full aksiyon. Allah belamı vermesin ölüyorum. Gel. Sen git. Vur. Vuramazdı ki. Ben kapattım ama. Ya işte. Şerefsiz. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Ha sen ona vur, onu öldür, ben yukarı gelin sizi öldüreyim. Şerefsiz seni.
Don't you know?
Ya edeceğim ben, olmuyor böyle.
Woman?
Bitmiyor ki bunlar. Nereden gideceğim ben, kaçmak istiyorum. Şuradan bir kaçayım. Yok buradan kaçayım. Şuradan kaçsam. Gidin.
Please.
Gidin lan.
Exquisite.
Buradan buradan.
I commend you.
Vallahi buradan. Dur lan dur. Git git sen. Git devam devam. Nereye gidiyorsun lan? He. Lan ne yapıyorsun?
Ha, yukarı çık. Tamam, çıkayım. Şuraya hemen çıkayım da. Anasını satayım. Direkt öldürüyorlar ya. Dur bakayım. Tamam. Oo, onun. Ay, çok korktum. Cidden. Dur bakayım şöyle bir doğrulayayım ya. Ya bu bilgisayar yani program inşallah sesi alıyordur. Ya ben şuradan kum alayım ya. Ölürsen ananın he. Vallahi şuradan bir iki kum verin ya. Allah için öldürmeyin. Yapma yapma. Evlerine ateş salsın Allah. Ya da şey, kodlaman eksik olsun.
There's so much pleasure pain.
Hadi ay küfür. <gasps> Aa, buktan kurtuldum. Vallahi buk. Kaç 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 kaç. Bir dakika, iki kumum var. Kaç beyler. Kaçın yani. Dur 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 dur. Dur, daire çiziyorsun. Drift atıyorsun sen kendine. Şuraya çık. Yapma yapma. Onlar boş ver. Onlar pis. Yapma, dur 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 dur. Sakin ol. Sen sakin ol. Relax. Buradan oraya. Evet. Buradan zıpla karşı. Nereye? Nere la? Biri bizim evin kapısını mı zorluyor lan? Dur bekleyin. Yani şey, dur geliyorum. Sus, kapasana lan oyunu. Elim ananın. Allah. Kapat işte şunu. Heh, geldim. Doğru yere atla. Atlamazsan ananın. Ya şu klavyenin yanında sesi kısa yoldan kısma vardı, ona bir bastım. Elim çok pis abi. Hiç duramam biliyor musun? Gidiyoruz diyor pampa. Ay ay ay, ninja geldi, dur. Dur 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 dur. Aha baba. Ne yapacağım? Ay. Git. Al bunu. Git git, burada var bundan. Bir dakika. F. Evet, Allah belanı vermesin. Q. Evet. Ben bu oyunun müziğini kısıyorum ya valla.
Ne bok diyorduk la biz burada. Ya bir gidin ana. No, ne yapıyorum ben? Kendim düşüyorum abi. Ananın. Oo, güzel sıkıştırdılar ha. Abi ne yapacağız? Aha buldum. Şu arkamdaki niye var? Neden? Bir bırak ya. Bak harbiden döverim. Ananı ya.
Why do you bother?
Oley. Allah belanı versin. Püh. Şerefsizler. Bak bu durumda bile küfür etmiyorum, düşünün. Unutmuşum mu lan oyunu, ne olmuş? Allah bırakırım. Bıraktım. Ben şimdi burada yine kesiyorum ben bölümü, siz izleyin. Of. Kapandı mı lan?